Bombastik, romantik, fantastik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, değişik bir video olacak bu. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Excalibur bilgisayar kutu açılımı. Bunu internetten sipariş verdim. Gördüğünüz gibi hepsi burada.com'dan. Verdiğimin ertesi günü geldi. Cumartesi, pardon, pazar devreye girdiği için bir gün attı. Normalde ertesi gün hemen teslim ediyorlar. Bilgisayarın şimdi böyle karton kaba koymuşlar. Güzel bir saklama kabına. Önce onu açıyoruz. Daha önce hiç açmadım. Video için. Bu arada ben teknoloji kanalı değilim biliyorsunuz. Gezi, eğlence, yemek, dans. Yani aklıma ne geliyorsa kendi hayatımla ilgili videolar. Şöyle bir saniye. Of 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 of. Efsane bir video. Bakayım. Oo, Excalibur abi. İçine bir şey koymamışlar. Bu arada şöyle gösteriyorum. İçine hiçbir şey koymamışlar. Hepsi buradanın bantı bu kadardı. Şimdi esas gelelim Excalibur. Excalibur'un RTX ekran kartlı Nirvana GeForce RTX, şöyle göstereyim ekran kartı. 15.6 inç, ince Dolby Digital. Bakalım başka. G870 serisi bu Excalibur'un. Fazla terimleri bilmiyorum bu arada. Şimdi kutu açacağız. Bu arada bu kutu açılışını normalde yapmazdım. Sadece videolarımı nerede editlediğimi, hangi bilgisayarla editlediğimi göstermek için size bu kutu açılımını gösteriyorum. Şurada bir, evet, şurada bir yer var. Heyecanlıyım bu arada. Uzun zamandır beri böyle kaliteli bir bilgisayar almamışım. Bu arada bu bilgisayar, şöyle göstereyim. Şu şeye kartonu çok güzelmiş. Oyun bilgisayarı, yani oyuncu bilgisayarı. Ama oyuncu bilgisayarı hızlı olacağı için ben editlerimi, renderlarımı hızlı yapabilmek için böyle bir bilgisayar aldım. Bu arada kurulum için Galaxy bilgisayardan yardım alacağım. Bu videonun sonunda da linkini bırakacağım. Videonun detaylı tekniki bilgilerinin nasıl kurulduğunu falan filan orada size gösterecekler. Yani daha detaylı tanıtımını orada yapacaklar. Burada ben sadece bilgisayar bana ait olduğu için kutusunu ben açıyorum şu an. Şöyle ters çeviriyoruz. Abi kutuya bak ya. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Of. iPhone'dan sonra ilk açtığım bu böyle heyecan verici kutu. Genelde iPhone'da of.
Jilet, jilet. Of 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 of. Hemen şuradan şöyle bir saniye. Şunu şuraya koyuyorum önce. Abi. Önce kutusunda ne varmış? Garanti belgesi var. Kullanım kitapçığı. Daha sonra ne varmış? Şurada bir şu güç. Buna takıyorsun. Power. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bakıyoruz. Tamamdır. Kutusunda bu kadar şeyler var. Bunu da kenara kaldırıyorum. Evet, şuna geldik. Şöyle kabarcıklı bir köpük koymuşlar. Ama bu lüks olan köpükten şöyle. Of be, çok tatlıymış bilgisayar. Güzel seçim yapmışım ha. Uzun zamandır böyle bilgisayar almıyordum ama. Of of of. Kaliteli bir yumurta poşeti gibi böyle bir poşete koymuşlar. Biz küçükken bu poşetle yumurta alırdık böyle. 10 tane, 5 tane. Tabii koli koli almazdık. Gerçi şimdi insanlar gene alamıyorlar. Arkadaşlar şu dalgaların bak hissediyorsun böyle çizgi çizgi Excalibur logosu gayet güzel. Excalibur klasiği böyle bir turuncu bir detayı var. Çok güzel. O burada fanlar da gözüküyor. Fazla benden tekniki bilgiler beklemeyin. Onun için Galaksi Bilgisayar'dan şurada ya da şurada eklediğim linkten detaylı bilgilerini, yani bu bilgisayarla ilgili bilgileri izleyebilirsiniz. Bu sadece kutu açılım ve böyle ilk tepki videosu. Şöyle hemen bir de açıyorum. Of. Bu arada var ya, bunlar metal. Bak elimi dokunuyorum ya, buz gibi. Metal şurası, metal, plastik. Plastik metal karışımı bir bilgisayar. Şurada çok güzel bir saniye. Belki sesim kötü geliyordur. Şurada çok güzel bir açma tuşu var. Bu da metal. İşte i7 işlemci, 32 GB, bildiklerimi söylüyorum. 1 TB beyni var. Dolby Digital diyor. Şimdi ben bunu açacağım. Taktıktan sonra arkadaşlar bir ilk açılışımızı yapacağız. Bu arada bunda Windows yüklü değil. Bunun deneme sürümünü yükleyeceğiz. Daha sonra da satın alacağız Windows'u. Tabi bunların detaylı videosunu söylediğim gibi Galaksi Bilgisayar. Galaksi Bilgisayar buradaki linkten detaylı bilgileri de öğrenebilirsiniz. Şöyle basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Burada bir böyle bu şekilde bir logo yandı. Kırmızı tuş. Şöyle gösteriyorum. Excalibur yazısı geldi.
Evet arkadaşlar. Video bitecek. Lütfen kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. Bu açılış videosu sadece benim kullandığım ürün için bir video. Detaylı videoyu Galaksi Bilgisayar'dan, bu bilgisayarın setup yani ses kurulumu falan filan detaylı videosunu o kanaldan devamını izleyebilirsiniz. Lütfen kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. Bu arada Galaksi Bilgisayar yeni bir kanal. Lütfen oraya da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.
We want is some bombastic, romantic, fantastic lover.